Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'den özel bir video klipi sizler için hazırladım arkadaşlar.
Some things are not the same as they were a year ago.
Yemin dizisinin Emir Tarhun'undan, gerçek hayatta Gökberk Demirci'den hazırladığım bu özel ve muhteşem videoları, en muhteşem kareleri ve en güzel anıları bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam ediyorum.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Umarız hazırladığımız videolardan memnun kalıp kanalımızı izlemeye devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Hoşça kalın arkadaşlar.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.